Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Bonucci ve Krunic'in ardından bir yeni ismi daha kadrosuna katmayı planlayan Fenerbahçe, yüzyılın transferini yapacak. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Bir yandan da forvet rotasyonunu güçlendirmek isteyen Fenerbahçe, son yüzyılın transferiyle Avrupa'da büyük ses getirmeyi hedefliyor. Sezon başında Suudi Arabistan'a transfer olarak büyük ses getiren Karim Benzema, ülkeden ayrılmayı planlıyordu. A-Spor'da yer alan habere göre, bu noktada devreye giren Fenerbahçe, dünyaca ünlü Fransız golcüyü kadrosuna katmak istiyor. Al Ittihad'dan ayrılmayı kafasına koyan Benzema için girişimlerine başlayan Sarı Lacivertliler, oyuncunun şartlarını sordu. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Arabistan'da herhangi bir takımda oynamak istemediğini açık şekilde belirten efsane golcünün de hedefi Avrupa futboluna geri dönmek. Oyuncunun maliyetini araştırmaya başlayan Fenerbahçe, habere göre Karim Benzema'yı altı aylığına kadrosuna katmayı hedefliyor. Kariyeri boyunca onlarca başarıya adını yazdıran Karim Benzema, beş kez Şampiyonlar Ligi kazandı. iki bin yirmi iki yılında Ballon d'Or kazanan Fransız golcü, aynı yıl içerisinde UEFA tarafından Avrupa'da yılın futbolcusu seçilmişti. Peki Fener taraftarı, Benzema'yı Kanarya Adaları'nda görmek ister misiniz? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlara bırakın. En son güncellemeleri ve haberleri takip etmek için kanala abone olun.